Hikayemiz hamileliğin 9. ayında olan Elena isminde bir kadını ele alıyor. Elena, kocası asker olduğu için kendisi köyde tek başına kalıyor. Eşinin iş durumundan dolayı çoğu zaman yalnız kalmaya alışmıştı. Ailesi ise yakınlarda oturuyordu. Zaman zaman halini hatrını sormak için ona uğruyorlardı. Bir gün köyde bir fırtına çıktı. Evdeki bağlantı kabloları rüzgardan koptu. Elena kapıyı sıkıca kapatmış ve içeride kalmıştı. Fakat çok geçmeden karnında şiddetli bir ağrı hissetmişti. Bu doğum sancısıydı. Fırtına bitinceye kadar beklemeye karar verdi. Fırtınadan sonra evden ayrıldı fakat artık çok geçti. Sancısı gittikçe artıyordu. En yakındaki hastaneye gitmeye karar verdi. Arabasına binip yola çıktığında kar yolu kapatmış olduğu için çok ilerleyemedi. Arabanın tekerleri kara saplanıp kaldı. Durum daha kötü bir hal alamazdı. Zaman gittikçe azalıyor, sancısı artıyor fakat hastaneye gidemiyordu. Arabadan inip yürümeye başladı. Belki bir araba geçer de kendisini kurtarır diye umut ediyordu. Fakat yol çok ıssızdı. Bir süre sonra yürüdüğü yolda çığlıklar atarak yere yığıldı. Tek başına burada ne yapabilirim diye düşünürken karşısında uzakta bir yerde kendisine bakan parlak bir çift göz olduğunu fark etti. Dikkatli bir şekilde bakınca bir değil birden fazla kurdun uzaktan kendisine yaklaşmakta olduğunu gördü. Elena artık son anlarını yaşadığını düşünmeye başlamıştı. Kurtulmak için hiçbir umudu kalmamıştı. Tek temennisi çocuğunu burada doğurmamaktı. Zira kendine doğru gelen bu yırtıcı hayvanlar onu paramparça ederlerdi. Fakat o da biliyordu ki çocuğu eninde sonunda bir yerde doğacak, kaderinden kaçamazdı. Tam o esnada doğum sancıları daha şiddetli gelmeye başladı. Biraz sonra çocuğunu dünyaya getireceğini anladı. Çığlıklar atarak kurtları korkutmak ve kaçırmak istedi. Fakat kurtlar aldırış etmeden ona doğru yaklaşıyordu. Korkuyla acıdan akan gözyaşları çığlık çığlığa bağırırken birbirine karıştı. Allah'a kendisini kurtarması için yalvarmaya başladı. Kurtlar yanına geldiğinde kadına baktılar ve etrafını sardılar. Sanki ona doğum yapması için bir alan açıyorlar ve gelecek tehlikelere karşı onu koruyor gibi görünüyorlardı. Birkaç saniye içinde çocuk doğdu. Annesi eline aldığı keskin ve küçük bir taşla göbek bağını kesti. Doğar doğmaz karşılaştığı soğuktan dolayı ağlamaya başlayan bebeğini bağrına bastı ve hiç kıpırdamadı. Bu sırada kurtlar onları ısıtmak için anneye daha da yaklaşıp yanına uzandılar. Zavallı kadın kurtların kendisini parçalamak değil, korumak istediğini anlamıştı. O akşam bu halde sabaha kadar uyudular. Sabah olunca güneşin etkisiyle karlar biraz erimişti. Sıcaklık sayesinde kemikleri ısınmış, hareket edebiliyordu. Uzaklardan kendisine seslenildiğini duydu. Çocuğunu alıp yavaşça kalktı ve yürümeye başladı. Biraz ilerledikten sonra arkasına dönüp baktığında kurtların kendisine veda eder bakışlarla baktıklarını gördü. Elena da onlara adeta teşekkür edercesine hafif bir tebessüme eşlik eden mutluluk gözyaşlarıyla baktı. Ardından bebeğiyle seslerin geldiği yöne doğru yürümeye devam etti.